Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bu hafta sonu YKS var. Biyosistem mühendisliğini merak eden öğrencilerimiz olacak. O yüzden yukarıya bıraktığımız linke bakabilirler. Ama bugün asıl konumuz biyosistem mühendisliğini okuyup hala öğrenci olan ve Erasmus hakkında bilgi isteyen öğrencilerimiz için. Şu anda İtalya'da okuyan bir arkadaşımız var, Enes. Bize Erasmus hakkında daha detaylı bir bilgi verecek. Evet Enes, sendeyiz.
Ses deneme, ses deneme. İyi geliyor herhalde şu anda ya. Deneme çekimi, evet. Şu anda güzel gibi sanki. Şurada dursam manzara da görünüyor, 10 numara. Işık da güzel bence. Ciao ragazzi, sono Enes, e studio in Italia. Oggi parleremo dell'Italia. Merhaba arkadaşlar, ben Enes. İtalya'da şu anda Erasmus yapmaktayım ve bugün siz değerli TARMAKBİS izleyicilerine de kendi deneyimlerimi aktaracağım ve Erasmus hakkında konuşacağız. Peki Erasmus'a nasıl gelinir? Şartları nelerdir? Bunlardan biraz bahsedelim. Arkadaşlar 3 tane şartı yerine getirmiş olmanız gerekiyor. Şimdi ilk şartımız dil yeterliliği. Uludağ Üniversitesi her dönemin başında bir İngilizce, Almanca ve Fransızca sınavı yapıyor. Ve nereye gidiyor olursanız olun, yani Bulgaristan'a da gidebilirsiniz, Almanya'ya da gidebilirsiniz. İngilizce sınavından 100 üzerinden minimum 75 almış olmanız gerekiyor. Diğer dillere gelirsek de bazı üniversiteler kendi ülkelerinin dil yeterliliğini istiyor arkadaşlar. Bir Fransız üniversitesi sizden A2 veya B1 Fransızca isteyebilir. Benim İngilizce derslerim yok, sana Fransızca ders verebilirim ama onun için de dediğim gibi B1 Fransızca istiyorum diyebilir. Tüm bilgilere Erasmus listesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Üniversite isminin yan kısmında bir bilgi kutucuğu oluyor. Bilgi kutucuğundan gerekli tüm bilgileri görebiliyorsunuz. Bazen bazı üniversiteler güz döneminde veya bahar döneminde öğrenci kabul etmeyebiliyor. Bu bilgileri de görebiliyorsunuz. 2. Gano yeterliliği dedik. Gano yeterliliğinde arkadaşlar yalnız hangi dönemin Ganosu alınıyor diye soracak olursanız 2 dönem önceki dönemin Ganosu alınıyor. Şu anda diyelim ki siz 2. sınıf 1. dönemsiniz ve 2. sınıf 2. dönem, yani sıradaki dönem için Erasmus'a başvurmak istiyorsunuz. Sizin 1. sınıf 2. dönem Ganonuz alınıyor. Çünkü siz Erasmus'a başvururken daha vizeleriniz gelmemiş oluyor. Vizelerden önce başvuruyorsunuz ve İngilizce sınavına da eğer girmediyseniz vizelerden önce giriyorsunuz. Şu anda bulunduğum İtalya'nın Puglia bölgesi çok düzlük bir bölge ve çok sert rüzgarlar esiyor. Bundan faydalanmak için de bakın kaç tane rüzgar türbünü kurmuşlar. Bunların bir tanesi milyon euroları bulabiliyor. Ne kadarlık yatırım var aslında burada. Bakın yani kamera hepsini alamamış bile, emin olun binlerce var. Bölümümüz de aslında bunlarla da alakalı, enerji kısmıyla biliyorsunuz. Evimin hemen yanında havaalanı, böyle bir uçak inişi çekmiştim. Size de göstereyim dedim.
Üçüncü şart, bu ikinci sınıflar için problem değil, daha son sınıfların düşünmesi gereken bu problem. Erasmus'a gitmek istediğiniz dönem 30 AKTS, 30 kredilik ders alabiliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu üç şartı tamamladıysanız bravo, Erasmus'a başvurabilirsiniz ama maalesef gideceğiniz kesin değil çünkü vizeye başvurmanız gerekiyor. Erasmus'a gidememekteki en büyük problem de ya İngilizce dil yeterliliğidir ya da vizedir büyük ihtimalle. Bu dönemde maalesef yine İtalya'ya gelecek bir arkadaşım vize alamadığı için mesela gelemedi. Gerçekten benim için de çok sancılı bir süreçti. Sadece evrak toparlamak değil, vizeye başvurmak bile en azından İtalya için çok sancılıydı, çok dertliydi. Ayrıca yeşil pasaportlu izleyenler varsa seviniyor olabilir ama maalesef sizin de vizeye başvurmanız gerekiyor. Çünkü siz Schengen vizesine değil, ulusal D tipi vizeye başvuracaksınız. Elinizdeki yeşil pasaportlarla siz Avrupa'ya 90 güne kadar girebiliyorsunuz. Ama Erasmus öğrenim hareketliliğinde 90 günden fazla kalacağınız için de ulusal D tipi vizeye başvurmanız gerekiyor. Evet, şimdi videoyu kesiyorum. Videonun ikinci kısmı için güzel bir espresso demleyeceğiz. Espresso yapacağız Moka Pot'ta. Neden videoyu kestim diye soracak olursanız festival başladı arkadaşlar ve sesten, gürültüden videoyu çekemedim, devam edemedim videoyu çekmeye. Her neyse, şöyle siz de güzel bir espresso demleyelim. Tabii bizim için Türk kahvesi neyse onlar için de, İtalyanlar için de espresso o. Ama moka pot'ta yapınca kötü oluyor. Yani yeterli basınç sağlanamadığı için, o makinenin basıncı olmadığı için sadece suyun kaynamasıyla demlendiği olduğu için güzel lezzeti olmuyor, köpüğü olmuyor. Peki bana da çok sorulan İtalya'da kahve nasıl, çok mu lezzetli? Aslında sadece kahve için değil, pizza, işte makarna için de geçerli. Çok mu lezzetli, ne kadar lezzetli, farkı var mı diye soracak olursanız çok yok arkadaşlar. Yani Türkiye'de iyi bir kahve, iyi bir pizza neyse burada da o. Ama şöyle bir şey var. Kötü pizza, kötü kahve veya kötü makarna yiyip içemezsiniz burada. Çok katılar o konuda. Yani satamazsınız daha doğrusu. Öyle rastgele bir İtalyan pizzacısına, işte kahve kafesine veya makarnacısına girdiğiniz zaman üzülme şansınız yok. Dediğim gibi hepsi belli bir kalitenin üzerinde yapmak, satmak zorunda. Ayrı olarak İtalya'da bir yemeğin orijinalini yiyip beğenmediğiniz de oluyor. Mesela Napoli'de Napolitan pizza yemiştim, margarita yemiştim ve beğenmemiştim. Yani Türkiye'de herhangi bir margaritayı gerçekten tercih ederim. Kahvemiz hazır, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sonunda videonun ikinci kısmını çekebiliyorum. Az önce izlediğiniz videoyla şu an arasında yaklaşık bir 9 gün var. Ben o sırada tatile çıktım. Brüksel, Amsterdam, Köln, Zürih, Milano yapıp oradan da geri Bari'ye döndüm. Yaşadığım bölgeye döndüm İtalya'da. Videoyu bu tatile çıkmadan çekerim demiştim ama hem güneşli hem rüzgarsız gün bulana kadar canım çıkmıştı zaten. O günü de buldum. Az önce izlediğiniz videoydu. Videonun devamında festival başladı <laughs> arkadaşlar şansıma da. Havanın tek güzel olduğu, günler sonra tek güzel olduğu zaman da şu anda yaşadığım bölge, Puglia bölgesi çok düzlük bir bölge. Dolayısıyla rüzgarı kesecek bir dağ vesaire bir şey olmadığı için çok güçlü rüzgarlar esiyor. Ya, tripod masanın üzerinden devriliyor. Birçok kez bunu yaşadım.
Hem güneşli hem de rüzgarsız hava bulana kadar bayağı da zaman geçti. Artık en son yani balkona geçeyim dedim. Şimdi bu şartlar şurtlar mevzularından, genel Erasmus bilgisinden çıkalım ve biraz da öğrencinin gözünden Erasmus'u konuşalım. Erasmus'ta sizi neler bekliyor, size neler katacak? Hem benim deneyimlerimden hem de diğer ülke ve şehirlerde Erasmus yapmış insanların deneyimlerinden bahsedeceğim. Şimdi gelelim asıl sorumuza: Erasmus yapmalı mıyım? Arkadaşlar, bana soruyorsanız kesinlikle Erasmus yapmanız gerekiyor. Okul uzatma, dönem uzatma pahasına olsa bile. Ben kendim de üniversitemizin Uludağ'ın Erasmus topluluğundayım ve orada çeşitli Erasmus öğrencileriyle konuşuyorum. Türkiye'nin farklı bölgelerindeki Erasmus öğrencileriyle konuşuyorum. Ve şu ana kadar ben bir kere bile Erasmus yaptığı için, gittiği için pişman olan bir kişi görmedim. Belki üniversite şehir pişmanlıkları olabilir. Yani şuraya gitseydim, buraya gitseydim gibi ama bir kere bile ah keşke gitmeseydim, işte belki okulda beni geriye attı veya kötü zaman geçirdim, kötü vakit geçirdim gibi bir şey, ya bir kere bile böyle bir şey duymadım. Yani Erasmus'un kaybettirdiği ne var? Belki para olabilir. Çünkü bursunuz yetmiyor özellikle bazı ülkelerde veya döneminiz okulunuz uzayacak ama onun dışında elde edecekleriniz, kazanımlarınız o kadar değerli ve o kadar fazla ki ya bu iki kayıp bence hiçbir şey kalıyor. Kazanımlara gelirsek bir kere burada kendinizi tanıyorsunuz arkadaşlar. Konunun özü bu bence. Hiç bilmediğiniz bir dünyaya geliyorsunuz. Buranın dilini konuşmuyorsunuz, kültürünü bilmiyorsunuz, insanlarını tanımıyorsunuz. Yeniden doğmuş gibi oluyorsunuz aslında bir yerde. Ve çeşitli problemlerle de karşılaşıyorsunuz aslında burada. Bu korkutucu gelebilir ama illaki o problemleri bir şekilde aşıyorsunuz ve hepsi aslında sizin için bir deneyim ve anı oluyor zamanla. Ve burada kendinize yeni bir sayfa açmış gibi oluyorsunuz. Türkiye'de o sizi çok düşündüren, bunaltan, belki uykularınızdan uyandıran dertleriniz burada yok oluyor. Çünkü burada yeni bir hayata adapte oluyorsunuz. İnsanlarla kaynaşıyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz, dilini öğrenmeye çalışıyorsunuz buranın ve isteseniz bile aslında o eski negatiflikler aklınıza gelmiyor. Çünkü burada tatlı bir telaş içindesiniz. Bu da tabii sizi ve zihninizi rahatlattığı için daha sağlıklı, verimli düşünebiliyorsunuz. Kendi hayatınız hakkında, gelecek hakkında daha iyi bir yol planı çizebiliyorsunuz burada. Evet, sıradaki konumuza geçmeden de biraz çikolata yedim. Konumuz sosyallik. Siz bulunduğunuz Erasmus yaptığınız ülkedeki yabancılarla olduğu kadar aynı zamanda farklı milletlerden, kültürlerden, Avrupa'nın farklı bölgelerinden gelen insanlarla da, öğrencilerle de kaynaşıyorsunuz. Ve bu size aslında global şirketlerin de aradığı ve hatta iş ilanlarına da yazdığı çoklu kültür ortamında, yani multicultural environment'ta çalışma ve bulunma kazanımı elde etmenizi sağlıyor aslında. Bu da şöyle bir şey, her kültür farklı düşünüyor aslında. Her kültürün insanı, her kültürden gelmiş insan farklı düşünüyor. Bunu görüyorsunuz. Sohbet edince de, bir oyun oynayınca da, bir tatile gidince de görüyorsunuz. Klasiktir zaten. Bir Alman, Hollandalı, işte Orta Avrupalı, Kuzey Avrupalı ülkelerden gelenler daha disiplinli oluyor. Güney Avrupalılar, İtalyanlar, İspanyollar, Portekizler gibi milletler daha rahat olur.
Balkan ülkeleri, Doğu Avrupa ülkeleri daha bizim gibi olur aslında. Hem kültür olarak da hem davranış olarak da daha bize yakın olurlar. Bunları kendi gözünüzle görüyorsunuz ve ciddi anlamda bir fark var aslında. Çok şaşırtıcı. Yani herkes insan ama herkes aynı şekilde düşünmüyor. Vampir Köylü oynarken mesela 11-12 kişi falandık. Herkes farklı milletlerdendi. İki Türktük. Ben ve bir Melisa diye bir arkadaşım vardı. Ha, İspanyol daha böyle rahat oynarken mesela Alman gerçekten bir proje yapar gibi "Enes, sen dün böyle böyle davrandın. Ben senin vampir olabileceğini düşünüyorum. İşte Peter, sen böyle böyle davrandın. Acaba sen misin vampir?" Böyle sunum yapıyordu resmen her akşam bize. Orada mesela gülüşmüştük ama benim aklımda o bir yer etti. Hep bir düşündüğüm bir şey oldu. Farklı kültürde büyümek, farklı millette büyümek gerçekten insanın düşünme şeklini ve davranış biçimini geliştiriyor. Ve global şirkette de sizin amiriniz, çalışma arkadaşınız veya müdürünüz, bir üstünüz yabancı olabileceği için size bu deneyim aslında soruluyor. Yani hani bir yabancı insanlarla konuştun mu, kaynaştın mı gibisinden. Ve burada bu deneyimi kazanıyorsunuz. Bu kazanç aslında sadece CV bazlı değil, illa CV'nize yazılacak bir şey olsun diye değil. Aynı zamanda vizyonunuzu da geliştiren bir şey. Mesela farklı kültürden bir ziraat mühendisiyle konuşunca, bir Alman ziraat mühendisiyle mesela, "Ya Enes, Almanya'da bizim böyle böyle bir sera teknolojisi var, hassas tarım teknolojisi var. Ben onu şu bölgeye taşımak istiyorum, ne düşünüyorsun?" deyince o senin kafanda bir ışık yakabilir. O Türk teknolojiyi Türkiye'de yapmaya başlayabilirsin mesela. Ya onların söyleyeceği bir cümle belki senin hayatını olumlu anlamda değiştirebilir, seni farklı bir yola sokabilir. Aynı zamanda buradaki profesörlerim de mesela bana sormuştu hani hangi alana yönelmek istiyorsun diye. Çünkü ziraat derya deniz bir konu. Ben de onlardan fikir almıştım. Böyle bir fikir alışverişi yapmıştık. Güzel olmuştu. Ya farklı fikirleri duymak, farklı milletlerden insanlarla konuşmak aslında bu yüzden biraz önemli ve faydalı. Diğer konu başlığımız dil, özellikle İngilizce gelişimi. İngilizceye gelmeden ben biraz İtalyancadan bahsedeyim veya Almanya'da Erasmus yapan biri için Almancadan bahsedeyim. O dile ne kadar maruz kalıyorsanız kalın arkadaşlar. Bir kafede otururken, restoranda, etrafta ne kadar duyuyorsanız duyun. Oturup bir ders gibi çalışmıyorsanız diliniz gelişmiyor gerçekten. Benim mesela şu anda İtalyancam A1'dir. Biriyle anlaşırım. Yani çok böyle kelime kelime anlaşırım veya arada kelimeleri seçerek kafamda cümleyi birleştirip ne demek istediğini anlayabilirim ama onun dışında asla böyle komplike bir cümle kuramam. Buraya gelmeden kurabileceğimi düşünüyordum mesela. Çok üstüne düşerim, İtalyanca öğrenirim, belki bir B1, B2 seviyesine çıkarım diyordum ama yani bulunduğunuz bölgenin dilini öğrenmek size bağlı biraz. Oturup ders gibi çalışırsanız saatlerce öğrenebilirsiniz. Akıcı konuşma seviyesine gelemezsiniz bence ama onun örneğini görmedim ben. Ciddi bir ilerleme kaydedersiniz. İngilizceye gelirsek İngilizceniz ciddi gelişiyor. Benim için de öyle mesela. Eskiden konuşurken takılırdım. Yine yani bir cümleyi dinlediğim zaman, bir native'den mesela İngilizce bir cümle duyduğum zaman ne demek istediğini anlardım ama aynı cümleyi mesela farklı bir şekilde kuramazdım veya akıcı konuşamazdım. Düşündüklerimi akıcı bir şekilde ifade edemezdim. Burada insanlarla İngilizce konuşmak zorunda olduğunuz için, sadece Türklerle takılmıyorsanız, bu otomatik olarak dilinizi geliştiriyor. Çünkü sürekli dile maruz kalıyorsunuz. Sizden iyi İngilizce konuşanlar oluyor. Mesela burada benim bir Macar arkadaşım vardı. Bir native gibi akıcı konuşuyordu mesela. Onunla konuşmak sürekli benim İngilizcemi geliştirdi. Mesela for instance diyor. Mesela ben for instance kelimesini kullanmıyordum. For example diyordum. Ama mesela for instance diyor diye mesela benim artık Lügatıma yerleştirdi onu mesela. For instance kelimesini kullanıyorum. Onun dışında daha akıcı konuşuyorsunuz sürekli İngilizce kullandığınız için. Dil gelişimi kesinlikle oluyor, İngilizce gelişimi özellikle. Ama dediğim gibi diğer, yani bulunduğunuz ülkenin dilinin gelişimi de size bağlı oluyor. Diğer en önemli konu başlıklarından biri seyahat. Erasmus yaparken siz Avrupa Birliği sınırları içerisindesiniz arkadaşlar ve Schengen bölgesindesiniz. Dolayısıyla seyahat özgürlüğünüz var. Bir Avrupa vatandaşı gibi kafanıza esti, Ryanair'dan 20 euroluk bir uçak bileti buldunuz. Barcelona'ya uçabilirsiniz. İşte Paris'e gidebilirsiniz. Ama bu sadece gidip Eyfel Kulesi önünde poz verdim, İşte Pisa Kulesi'ni tuttum, gidip İspanya'da San Sebastian tatlısı yedimin dışında şöyle bir katkısı var bence bunun. Siz yurt dışında mesela Fransa'da master düşünüyor olabilirsiniz. Ya Fransa'da Erasmus yaparsınız ya da Erasmus'unuzu yaparken Fransa'yı ziyaret edersiniz ve yani Fransa'yı beğenmeyebilirsiniz. O ya da üniversitenin olduğu şehri beğenmeyebilirsiniz ve kararınızdan vazgeçebilirsiniz. Bu sizin gerçekten kararınızı daha verimli vermenizi sağlar. Veya İspanya'yı çok seviyorsunuzdur, İspanya'da yaşamayı düşünüyorsunuzdur ama gidip böyle bir ortamı gördüğünüzde, o ambiyansı böyle bir yaşadığınızda belki sevmeyeceksiniz. Ve bu daha dediğim gibi hayatınız hakkında verimli ve doğru bir karar vermenize neden olacak, sebep olacak. Ya da tam tersi aklınızda olmayan bir ülkeye gideceksiniz. Yani ismini bildiğiniz ama çok bilgi sahibi olmadığınız bir ülkeye, şehre gideceksiniz. Çok seveceksiniz ve orada yaşamak veya orada master yapmak isteyeceksiniz. Arkadaşlar ben videoyu bitiremeden akşam oldu ama şu manzarayı sizlere göstereyim dedim. Evet, Erasmus hakkında söyleyeceklerim bu kadar aslında. Belli konu başlıkları altında bahsetmeye çalıştım karman çorman gitmeyeyim diye. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Erasmus'un avantajları aslında gerçekten söyleye söyleye anlata anlata bitmez. Bunun hakkında araştırmalar da var. Avrupa Birliği'nin Erasmus sayfasına girerek yine linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Erasmus yapan ve yapmayan öğrencileri inceliyorlar. Erasmus yapan öğrenciler yapmayan öğrencilere göre iş hayatında daha başarılı oluyorlar. Oran olarak da veriyorlar bunu. İşte yüzde mesela 60 daha kolay iş buluyorlar Erasmus yapmayanlara göre. İşsiz kalma oranları bilmem kaç ay bilmem kaç yıl daha kısa oluyor yine Erasmus yapmayan öğrencilere göre Erasmus yapan öğrencilerin. Avrupa Birliği'nin de gerçekten çok önem verdiği bir program Erasmus programı. Bu verdikleri burstan da belli. Öğrencilerin yine maddi yükümlülüğünü en aza indirmek için ve gidip yurt dışında böyle bir eğitim programına katılmaları için bir burs veriliyor. Şimdi sizlerle birlikte Foggia Üniversitesi Ziraat Fakültesini gezeceğiz. Evet, okulumuzun girişindeyiz. Aslında burası araç girişi ama otobüs durağına yakın olduğu için öğrenciler de genelde buradan giriyor. Ben de buradan giriyorum. Kuş cıvıltıları eşliğinde bu yoldan ilerleyerek asıl binamıza ulaşıyoruz. Bu kampüste 3 binamız var. Ana binamız bu ama Foggia Üniversitesi Foggia şehrine yayılmış durumda. Her fakültenin kendine ait ayrı bir kampüsü var. Bu ana binamız da arkaya doğru bayağı bir uzanıyor. Derslikler ve laboratuvarlar var genelde. Ve binamızın girişindeyiz.
Bu kısımda biraz kalmak istiyorum. Bu gördüğünüz kulübe Area Tutor'ın yeri. Foggia Üniversitesi her yıl her fakülteye iki tane öğrenci atıyor, görevlendiriyor ve bu öğrenciler Foggia Üniversitesi'nin çalışanı oluyor aslında. Para ödeniyor bu öğrencilere. Ve international, yani yurt dışından gelen, bu Erasmus olabilir, direkt yurt dışından gelen international öğrenciler olabilir ki birçok var Foggia Üniversitesi'nde. Onlara her konuda yardım ediyor. Foggia Üniversitesi'nin mesela telefon uygulaması var. Onu kullanmayı öğretiyor. Ders programını gösteriyor vesaire vesaire. Bu kulübede onların yeri, yabancı öğrenciler direkt burada onları bulabiliyor. Birinci kata çıktım ve boş bulduğum bir sınıfın kapısına geldim. Bu orta büyüklükte bir sınıf. Hop abi merhaba. Bu sandalyelerde bizim amfidekinin aynısı. Evet, şu anda büyük bir sınıftayız. Bu amfi değil, büyük bir sınıf. Bir sunum yapılıyor şu anda da. Evet, geldik ikinci binamıza. Burada genelde öğretmenlerin ofisleri ve laboratuvarlar var. Laboratuvarlar da araştırma laboratuvarları, lisans öğrencilerin işi olmuyor mesela. Evet, bu renkli güzel binada da her şey var. Derslikler, laboratuvarlar ve öğretmen ofisleri. Derslikler de yüksek lisans ve doktora öğrencileri için sanırım. Mesela benim hiç dersim yok burada. Evet, bu bahçemiz. Teneffüs aralarında İtalyan öğrencilerin burada panzerot yediğini görebilirsiniz. Peki artık videoyu kapatıyoruz. Çıkışa geldik. Foggia Üniversitesi'ni tavsiye eder miyim? Erasmus'a gelinir mi? Kesinlikle gelinir, tavsiye ederim. Foggia Üniversitesi yeni bir üniversite, 20-25 yıllık bir üniversite ama akademisyenleri, profesörleri İtalya'nın hali hazırda köklü, kendini kanıtlamış üniversitelerinden, fakültelerinden gelen, mesela Bologna Üniversitesi'nden, Milano Üniversitesi'nden gelen hocalar. Aynı zamanda Avrupa'nın diğer üniversitelerinde doktora, yüksek lisans, lisans yapmış hocalar var. Ben burada 7 farklı hocadan 7 farklı ders alıyorum ve hepsi gerçekten çok iyi kalpli insanlar, hocalar. Gözünün içine bakıyor, sana yardımcı olmak istiyor, seninle konuşuyor. Yani geleceğe dair konuşabiliyorsun, bir şeyler danışabiliyorsun. Çok çok iyi kalpli insanlar. Özellikle tohum teknolojisi ve bitki patolojisi diye iki ders alıyorum. İki farklı hocası var ve bu hocalarla saatlerce muhabbet ettim. Tarıma dair, geleceğe dair, Türkiye'ye, İtalya'ya dair, Avrupa'ya dair, yüksek lisansıma dair onlardan tavsiyeler aldım. Beni dinlediler, tavsiye verdiler onlar da. Tam bu noktada işte farklı insanlarla konuşmanın katkısına geleceğim. Vizyonunuz genişliyor arkadaşlar. Onların söyleyeceği yani bir cümle bile sizin hayatınızı olumlu anlamda değiştirebiliyor. Tek dezavantajı pahalı oluşu arkadaşlar. İtalya'ya fazla talep olduğu için halihazırda olan yurtlar da yetmiyor. Yani özellikle burada Foggia bölgesinde ev tutacaksınız. Yani yurt var ama talep fazla olduğu için o yurt bile yetmiyor insanlara ve burada benim tüm arkadaşlarım ve ben de bir oda kiralayıp odada kalıyoruz aslında. Paylaşımlı evde kalıyoruz, yaşıyoruz. Evet, neredeyse 20 dakika oldu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sorularınıza da yanıt olabilmişimdir, yanıt verebilmişimdir. Hala sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince bilgim dahilinde hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Görüşürüz.